Herkese merhabalar, Konoha Sakini kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Uchiha Itachi'nin güçlerinden ve özelliklerinden bahsedeceğim. Bu seriyi diğer kanalımızda başlatmıştım fakat Naruto evreni hakkındaki tüm videoları burada paylaşacağımız için seriye bu kanalda devam edeceğim. İzlemek isterseniz Naruto ve Sasuke'nin videolarını o kanaldan izleyebilirsiniz. Videoların unutmazsam linklerini açıklamalar kısmına koyarım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Dilerseniz bizi Instagram hesabımızdan takip edebilir ve Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Onların da linklerini açıklamalar kısmına koyacağım. Lafı daha fazla uzatmayayım ve tekrar hatırlatayım. Bu videoda güçlerine değineceğimiz kişi
内派イタチ。
klanını kendi elleriyle katleden ve seride birçok hayranı olan Itachi'nin birbirinden güçlü yeteneği var. Bu videoda tamamına değinmem halinde video aşırı uzun olacak. O sebeple seçtiğim yeteneklere değinip kısa kısa açıklayacağım. Güçlerine geçmeden önce Itachi'nin yatkınlığı olduğu doğa dönüşümlerini saymak gerekirse ateş tipi, rüzgar tipi, su tipi, Yin tipi ve Yang tipidir. Sahip olduğu Kekkei Genkai ise hepimizin bildiği gibi Sharingan ve Mangekyou Sharingan'dır. Lafı daha fazla dolandırmadan ilk olarak jutsularından başlayalım.
馬トラカトン豪火球の術。
Kullanıcı kendi vücudundaki çakrayı yorarak ateşe dönüştürür ve ağzından çıkartır. Ne kadar çok çakra kullanırsa o kadar fazla alev üretilir. Bazen alevlerin belirgin bir şekli yoktur. Sadece bir akıntı şeklindedir. Ancak çoğu zaman bir hedefe ulaşana kadar şeklini koruyan dev bir küre şeklini alır. Büyük ateş topu tekniği Uchiha klanı tarafından yaratılmış ve zamanla klanın imza yetenekleri arasına girmiştir. Uchiha klanı aslında büyük ateş topu tekniğini bir yetişkinlik ayini olarak kullanırdı ve üyeler bunu yapmayı öğrenene kadar gerçek yetişkinler olarak kabul edilmezlerdi.
巻物持ってんのはどっちだ。こうなったら実力行使だ。カトン宝仙火の術。
Kullanıcı hedefini havadan yağan küçük ateş toplarından oluşan bir yaylım ateşine tutar. Shuriken alevlerin içinde gizlenebilir. Bu sadece onları çarpma anında daha ölümcül hale getirmekle kalmaz. Aynı zamanda alevlerin hareketlerini kontrol ederek kullanıcılara Shuriken'i de kontrol etme imkanı verir.
忍法口寄せ。ロトン追加の術。
Bir hayvan çağırmak için kullanıcılar kanlarının bir kısmını sözleşmeyi imzaladıkları ele uygularlar. Çoğu zaman kullanıcılar bunu yapmak için parmaklarından birini ısırırlar fakat bunun için vücutlarının başka yerlerindeki yaralanmalardan kaynaklanan kanlar da kullanılabilir. Tekniği uygulamak için kullanıcı ellerinin beş parmağını yere doğru bastırarak çakrasını ele yönlendirir ve hayvanı bulundukları konuma çağırırlar. Itachi bu tekniği Genjutsu uygulamak için kargalar üzerinde kullanıyordu.
影分身の術。
Itachi, Kage Bunshin, Karasu Bunshin gibi klon teknikleri kullanabiliyor. Kage Bunshin kullanıcısının kendisini bir veya birden fazla kopyasını oluşturmasına izin verir. Kullanıcının çakrası kendisi ve klonlar arasında eşit bir şekilde bölünür. Örneğin bir klon oluşturmak kullanıcısının çakrasını ikiye böler. İki klon oluşturmak kullanıcısının çakrasını üçte bire böler. Bu bu şekilde devam eder. Kullanıcısının ne kadar çakrası olduğuna ve kaç klon ürettiğine bağlı olarak kullanıcının çakra rezervlerini hızlı tüketmesi tehlike yaratabilir. Bu nedenle standart Kage Bunshin en az Jonin düzeyindeki ninjalar tarafından kullanılabilir. Karasu Bunshin ise kendi çakrasını düzinelerce kargaya yansıtarak klon üreten bir tekniktir. Ortam olarak kargaları kullandığından normal Kage Bunshin tekniğine göre daha az çakra gerektirir ve yine de teknikleri uygulayabilir. Düzinelerce karga daha sonra bir klonun gövdesini oluşturmak için bir araya gelir. Dağınık klonun aynı kargaları yeniden gruplaşabilir ve hemen yeni bir klon üretebilirler.
ちょ、エロ仙人、どうしたんだってばよ。
Amaterasu bir Mangekyou Sharingan dojutsusudur ve ateş tipinin en yüksek seviyesidir. Amaterasu kullanıcının gözlerine odaklandığı noktada siyah alevler oluşturur. Çoğu zaman bu durum Amaterasu'yu kaçınılması imkansız hale getirir. Alevler bir kez oluşturulduktan sonra hedefi tamamen yakana kadar yanmayı bırakmayacaklardır. Alevler suyla, zamanın geçmesiyle veya diğer normal yöntemlerle söndürülemezler. Sadece kullanıcı alevleri söndürebilir ya da alevlerin mühürlenmesi gerekir. Cehennemden gelen ateşler olduğu ve güneşin kendisi kadar sıcak olduğu söylenen Amaterasu, külden başka bir şey kalmayıncaya kadar diğer alevler de dahil olmak üzere her şeyi yakar.
鳥。
水遁水流弾の術。
Kullanıcı suyu ejderha şekline dönüştürür ve hedefine yönlendirir. Su hedefe ciddi şekilde fiziksel hasar verir. Kullanıcılar bu teknik için var olan suyu kullanır ama yeterli yetenekte olan kullanıcılar ağızlarından su çıkartarak ejderhayı oluşturabilir. Kullanıcı ne kadar yetenekli olursa ejderhanın yapılabileceği su miktarı da o kadar çok olur.
奴はこの輪廻、このループから逃れることはできない。
これがイザナギと対になるもう一つの禁術。
運命を決める術。これがイザナミだ。
Yanılsamayı gerçekleştirmek için kullanıcı ve kullanıcı arasında paylaşılan fiziksel duyumlar yoluyla hedefi etkileyen bir genjutsu'dur. Kullanıcıya verdiği geçici yetenek karşılığında Izanami'nin kullanıldığı Sharingan kör olur ve ışığını sonsuza kadar kaybeder. Itachi'ye göre bu teknik ve Izanagi bir çift oluşturur. Ancak kaderi değiştirebilecek bir teknik olan ikincisinden farklı olarak Izanami kaderi değiştirebilmek yerine ona karar veren bir tekniktir. Bu Izanami ve Izanagi'yi daha detaylı olarak başka bir videoda açıklayacağım. O yüzden kısa tutuyorum bu videoda.
木陰も何も全てが無駄になるということを。この完成体スサノオ。
Susanoo kullanıcının kendisini çevreleyen ve onlar adına savaşan çakrasından yapılmış Uchiha klanının tüm nesilleri boyunca aktarılan devasa insansı bir avatardır. Mangekyou Sharingan'ı her iki gözünde de uyandıranların sahip olduğu en güçlü yetenektir. Buraya bir not düşüyorum. Uchiha klanında gözü olmadan Susanoo uyandıran tek kişi Madara'dır. Susanoo etkinleştirildiğinde kullanıcının etrafında şekillenir ve onun adına hareket ederek ve saldırarak iradesinin bir uzantısı haline gelir. Her iki gözünde Sharingan uyandırma şartı Madara abimiz için geçerli değildir. Bunu daha önce de söylemiştim. Kendisi bu duruma bir istisna.
血継限界のないあなたがどれだけ耐えられるかな。
Tsukuyomi bir Mangekyou Sharingan doğucusudur ve var olan en güçlü Genjutsu'lardan birisidir. Ruhsal dünya ve karanlığı temsil ettiği söylenir. Bir hedefle göz teması kurduktan sonra Itachi onları tasarımının bir yanılsamasına kaptırır. Hedeflerin zaman algısını değiştirme konusundaki benzeri görülmemiş yeteneği sayesinde kurbanları saniyeler içinde günlerce sürecek işkenceye maruz bırakmak için Tsukuyomi'yi kullanır.
まさか、この私が金縛りの幻術に。なんという動力、素晴らしい。
İlk olarak bu teknik Sharingan'ın kullanılmasını gerektirir. Rakip kullanıcı tarafından yaratılan hayali dünyada yakalanır ve kurban içinden sivri uçlar geçirildiği ve vücudunun özgürlüğünün elinden alındığı hissiyle işkence görür. Aynı zamanda yanılsamaya eşlik eden fiziksel acı bu tekniğin en büyük kullanımının işkence olduğunu da ortaya koyar. Evet, Itachi'nin tekniklerinden bahsedeceklerim bu kadar. Tabii ki bu demek değil ki Itachi'nin yetenekleri bunlarla sınırlı. Daha birçok yeteneği var Itachi'nin fakat genel olarak bunların türevlerini kullanıyor. Videoda yeteneklerinin özelliklerini kısa tutmaya çalıştım. Çünkü her birini ayrı ayrı açıklayacağım. Daha detaylı videolar çekmeyi düşünüyorum. Umarım bu seriyi beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda kimin güçlerinden ve güçlerinin özelliklerinden bahsetmemi istiyorsanız yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Sizin isteğiniz doğrultusunda videolar hazırlarım. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve umarım eksik ya da yanlış söylediğim bir şey yoktur. Eğer varsa yorumlar kısmında beni düzeltirseniz sevinirim. Üzerine konuşuruz. Naruto evreni hakkında daha fazla videonun gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim zilini aktifleştirmeyi ihmal etmeyin diyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.